Arkadaşlar merhaba. Nuri'nin yüzünde çiçekler açıyor çünkü çok mutlu, siparişi geldi. Tahmin edin içinde ne var?
Yeni oyuncağım geldi.
Yeni oyuncağı ve yeni çekim yöntemleri. Nuri, herkes senden çekim istiyor. Nuri abi ekranda çok az görüyoruz. Biz Nuri abiyi çok görmek istiyoruz diyorlar.
Nuri abiniz halledecek.
Nuri abisi de...
Nuri abiniz yavaş yavaş tüm setup'ı dizdi. Kamerasını aldı, oyuncağını aldı.
Evet, sizlere daha iyi çekimler yapmak adına en son kameramızdan çok memnunuz. Bu da yeni çekim aracı.
Bununla arkadaşım Osman'la, kendisine selamlar. Full hafta sonları full şehir dışı yapacağız. Safranbolu, Eskişehir, İzmir, İzmit, ne bileyim böyle dağ, tepe, Trabzon her yeri gezeceğiz.
Allah nasip ederse inşallah sizlere çekim yapacaklar. Ve tabii ki bunlarla birlikte arkadaşlar sadece gezi çekimleri değil, yeni çekimler de düşünüyoruz Korku kanalı için. Bu kutudaki şey de o çekimlerde bize yardımcı olacak kendisi. Tanıştıralım sizinle.
Kutu hasar görmüş.
Ciddi misin?
Yok.
Kaç gündür heyecanla bunu bekliyor Nuri. Evet, gördüğün... Ay saçım görünüyor Nuri. <laughs> Işıl ışıl.
Pardon. Dur o zaman hemen şöyle açalım.
Evet. Kendisi bir dron gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar kendime bir tık drone aldım.
Hani sizlere daha düzgün çekimler yapabilelim. Farklı ortamları gezdirebilelim istedik.
Araba videosu çekmeye aldım.
Evet, araba videosu çekecek. Ben size korku videoları çekeceğim inşallah.
Tamam mı? Bu ne? Mediamarkt'ın reklam şeyleri, tamam.
Evet.
Arkadaşlar Mediamarkt'tan aldım.
Bu bir reklam değil. Biz kendi paramızla aldık arkadaşlar.
Yok, aldım. Vallahi taksitle paramla aldım.
Artık hani bir değişiklikler yapalım istedik sizler için. Daha kaliteli bir şeyler çıkarmaya uğraşacağız. Hani biraz farklılık gerekiyordu değil mi?
Ne lo?
Hep evde yemek videoları, vlog videoları, biz de sıkıldık artık. Siz de sıkıldınız. Beklemede kalın. İnşallah güzel şeyler olacak. Aksilikler çıkmaz inşallah.
Monu.
Ne diyelim?
He?
İnşallah diyorum, aksilikler çıkmaz da planlarımız yolunda gider.
İnşallah inşallah. La bu ne? Bu ne la?
<laughs> Dalga geçiyor hala ya.
Bu ne?
Küçük çocuklar böyle oyuncak alınca sevinir ya, 3-5 yaşında arkadaşlarımız, izleyicilerimiz de var tabii ki.
Bu buraya gider.
Nuri de onlar gibi. Çantası da güzelmiş. Senin kadar teknoloji meraklısı görmedim ben.
La bu büyükmüş.
Neden, o senin istediğin şey değil mi? Farklısını mı aldın?
Aynısı işte, Osman'ınki ufaktı.
Sen büyüğünü mü aldın? Ufak olan daha kolay uçmaz mı?
Büyüğünü aldı da.
Şimdi bir şey soracağım. Bunun kendi çekim aracı mı var? Bir yerine kamera mı bağlıyorsun? He.
Ben bu tür şeyleri hiç anlamıyorum. Çünkü biraz teknoloji cahiliyim. Bizde teknolojiyi Nuri ve Süheyla şey yapıyor, takip ediyor. Sonrasında bana yavaş yavaş öğretiyorlar. Ben de ona göre sizlere işte videolar yüklüyorum. Videolar ulaştırıyorum diyeyim. Tabii ki şu an onun hakkında hiçbir bilgim yok. Önce Nuri yardımcı olacak. Kendi öğrenecek, <laughs> çekimler yapacak, videolar sizlere ulaşacak. Ama ben en eğlenceli videoların Nuri'nin vlogları ve korku kanalına geleceğini düşünüyorum. Bu drone'la. İnşallah başarılı olabilirsek tabii ki. Şu an bir hayal.
Hı, tamam. Drone bu.
Hı hı.
377 gram mı? 347 gram mı ne?
Hı hı.
Bunları çıkartmaya gerek yok. Bu ne? Ha, hafıza kartını şarj şeyini buraya takıyorsun.
Evet.
Bu Avata 2.
Makine bu arkadaşlar. Ben de ilk defa görüyorum. Şöyle ilk defa görüyorum. Ekranda çok defa gördüm. Ama yakından ilk defa görüyorum bu şekilde. Bunlar uçuşu sağlayan pervaneleri. Ya bilmiyorum şeklini, modelini, şeyini nasıl olur. Nuri bunu tercih etmiş ama iyice araştırmadan almıyor genelde bir şeyi. Memnun kalacağımızı düşünüyorum. Umarım biz de siz de memnun kalırsınız. Ne o?
Oturuyorsun, indiriyorsun, onun kamerasından görüyorsun her yeri.
Hı hı. Ciddi misin?
Bak, sen ne sandın ya?
Oy, şimdi çok heyecan yapıyorum. Niye heyecan yapıyorum biliyor musunuz?
Uçuşu.
Özellikle korku videoların ama karanlık.
Karanlıkta bu tür şeyler çekmez doğru düzgün.
Biz karartamıyor muyuz?
Ne oldu?
Neyse. Bir şeyler düşünürüm ben onun için diye düşünüyorum. Yorumlara yazın ya, fikir verin, fikir. Hülya ablanıza fikir verin. Nasıl böyle heyecanlı şeyler yaşayabiliriz anlar bunlarla. Bu cihazla. Bir şey düştü yere. Gözünü açsaydı. Buldun mu? Mercek gibi bir şey o düşen bu arada.
Niye düştü la burada?
İşte onu diyorum. Çıkmış olabilir.
Bu kırık mı la?
Bilmiyorum, kontrol et de.
Yok.
Gevşemiş mi?
Tamam, o da yerinde şu an gayet sabit.
Tamam. Fikirler bekliyorum sizlerden. Yorumlara kullananlar varsa ya da nasıl şeyler olabilir internetten falan araştırın. Heyecanlı videolar izlemek için bana fikir verin.
Benim şimdi birkaç tane YouTube'dan yazan arkadaşlar var. Onlar böyle özelden bile yazıyorlar. Video fikri veriyorlar. Mümkün olduğunca çekmeye çalışıyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Sizler hepiniz yazın. Yeni fikirlere açığım.
Bunda bir sıkıntı var.
Var mı? Düzgün takamadın mı? Sanki oturmuş gibi ama. Biraz daha önde gibi mi o?
Bak. İşte diyorum ya, bir gariplik var bunda. Neyse dur bunu hallederiz.
Bir kontrol et de öyle şey yap.
Hallederiz bunu, sorun değil.
Tamamdır.
Heh. Joystick'i.
Kullanım şey mi? Yön veri.
Kol kumandası.
Tamam.
Şöyle yapıyorum böyle gidiyor. Böyle yapıyorum böyle gidiyor. Böyle yapıyorum böyle gidiyor. Şöyle tutuyorsun.
Hiç denedin mi peki kullanmayı şeyde Osman'ınkinde?
12 başka kumanda.
Gerçi joystick kullanmaya alışıksın. Bunu da kullanırsın diye düşünüyorum oyun şeylerinden dolayı.
Yani. Kumanda.
Kumandaya takacağını onu koluna geçirmek için.
Bu da pil.
He.
Ekstra pil.
Yedek batarya.
Tabii.
Peki ne kadar gidiyor ortalama bunların şeyi?
Bataryası 18 dakika. Yok. 18 dakika mı öyle bir şey? Bir bataryası.
He. İki tane mi var peki?
3.
Üç tane. O zaman 2, 4, 6. Bir saatlik ortalama öyle mi? Çok iyi. Bir saatte bayağı bir çekim yapılabilir. Yani. Birisi üzerinde takılı galiba.
Birisi üzerinde. Bunlar ne böyle yo?
Vallahi onları çözmek sana kalmış.
Kablo. Pervane, yedek pervaneler. Kağıtlar. Lensler. Bu da drone'un şeyi. Tamam. Bu ne yo? Yok bu böyle değil. Şöyle.
Tırnağını kırma da. Tamamdır.
Kameranın koruması için.
Evet. Çekim yaparken onu çıkarıyor musun peki?
Tabii canım. Şimdi şu birazcık keyfimi kaçırdı. Bu ne?
İyice bak bir. Kitapçıkta vardır ona ilgili bilgi. İçinden çıkan kitapçık yok mu bunun? Ya da internetten bak markasına.
Taktığın zaman ayarlayacaksın o zaman oradan.
Çok da önemli bir şey değilmiş.
Olsun yine de. Sonuçta oradaki bir parça. Oturdu mu?
Hı hı.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, kısacası inşallah işimize yarar. Güzel işler yaparız. Güzel videolar çıkarız. Yedek pervaneleri bile var. Sizlere daha eğlenceli, daha kaliteli videolar çekmek adına Nuri bu ay ciddi anlamda masrafa girdi. Gerçekten ciddi anlamda masrafa girdi. Kamerasıydı, mikrofonuydu. Maskenin sesini daha iyi duyduğunuzu düşünüyorum eskisinden zaten.
Nasılım?
Çok iyisin. <laughs> Evet. Dediğim gibi umarım güzel işler çıkarırız. Sizler de izlerken keyif alırsınız. Bu video bu kadar. Çünkü fazla bir şey yok. Parçalarını mümkün olduğunca tanıtmaya çalıştım. Drone'lu yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.